Merhaba arkadaşlar. Bugün kamerayla OpenToonz'da sağa veya sola nasıl gidiyoruz ya da yakınlaştırma, uzaklaştırma kamerayla nasıl yapıyoruz onu anlatmak istiyorum. Ben böyle bir vektörel bir çizim yapmıştım. Şimdi başlatıyorum. Gördüğünüz gibi bir kameram sağ tarafa gidiyor. Şu şekilde tıklarsak bakın çizimimiz sabit. Şu satırlardan da gördüğünüz gibi birinci satırdayım. on ikinci satıra geldiğimde kameram tamamen şekli e, içine almış oluyor. Şimdi çalıştıralım tekrar, bir de bu şekilde görün. Gördüğünüz gibi, hatta şöyle tekrar yapalım ve kamera kısmını alalım. Hatta hızını da azaltalım. Daha net görün. Şimdi gelin bunu nasıl yapıyoruz ona geçelim. Yeni bir proje oluşturalım. Hemen burada şekiller çizelim. Ama çizim oluşmuyor. O yüzden bir tane vektörel pencere tanımlamamız lazım. Şimdi oluşturalım hemen. Şöyle. Daha sonra çember oluşturalım şuradan. Hani burada kamera olayını anlatacağım. Nasıl yakınlaştırıp uzaklaştırdığımızı. Rectangle oluşturalım. Şöyle. Şimdi e, bunu çoğaltalım. Sağ tarafta satırda hani diğer on sekize kadar gelelim. Şöyle kopyalayıp yapıştırdık mı? Tamam. Şimdi bakın on dokuzuncu satıra geldiğimde bir şey gözükmüyor. Bunları daha önceki derste anlatmıştım. Şimdi kamera kısmına geliyorum arkadaşlar. Şuradan position kısmındayım. Kameramı şimdi şu şekilde şöyle sol tarafa kaydırdım. Şimdi on sekizinci satıra geliyorum. Bunu tekrar şu şekilde getiriyorum. Şimdi bakın kamera açısından baksın sadece birinci satıra geldim. Hızımı da düşüreyim ki daha net görün. Şimdi başlattım. Gördüğünüz gibi bakın kameram artık sağ tarafa doğru gidiyor. Bu şu an hani anlattığım bu program opentoonz bir nokta beş. Daha öncekiler eski sürümdü. Hani gelen yorumlardan dolayı bir nokta beş sürümünü indirdim ben de. Yani sizleri daha iyi ve net bir şekilde anlatmak için bunda biraz arayüz farklı. Hani bunları detaylı inceleyip ileriki derslerde de anlatacağım. Şimdi gelin e, nesnelere ya da karakterlere nasıl zoom yapılıyor onu anlatayım. Bunu genelde iki karakter konuşurken ama hani kamera bir soldaki karaktere bakıyor, yakın çekim yapıyor. Bir de sağdaki karaktere. Bunu nasıl hani tek çizim üzerinden olduğunu size anlatmaya çalışacağım. Şimdi silelim set key'lerimizi. Şu sağ tarafta şu tıkladığınızda anahtar gibi gördüğünüz şeylerin adı set key diye geçiyor. Eğer bu işareti görüyorsanız satırlarda orada bir değişim vardır, bir animasyon vardır. O anlama gelir. Onu silerseniz de eski haline döner. Şimdi ben birinci satırda bu şekilde olan kameramın on sekizinci satıra geldiğinde şu sağ alt köşedeki şunu, yani şöyle mouse'la göstereyim. Zoom'a al, yani zoomlamasını istiyorum görüntünün. Şimdi gelin birlikte yapalım. Şimdi birinci satırdayım. Şöyle hatta seçtik, tamam. Kamera kısmındayım şu an. Şuradan position kısmından kontrol edelim. Şimdi ben ne yapacaktım? İlk sağ tarafa gitsin. Hatta şöyle birinci satırdan on sekizinci satıra doğru. Şimdi sağ tarafa gittiğinde bakın. Şöyle. Kameram nerede? Çok uzağa gitti galiba. Evet, çok uzağa gitmiş. Şöyle gelsin. Sağ tarafa gitsin on sekizinci satıra geldiğinde ve zoom olsun. on sekizinci satırdayım şu an. Ve bu yirmi beş olsun. Kareye hani bakın. Buna zoomlansın. Kamera açısından baktığımız zaman böyle gösterecek. Ama ben buradan bakıyorum ki kameramın nereye gittiğini göreyim. Aslında benim pencerem şu an bu. Şuradaki kamera açısından baktığınız zaman kamera görüntü diyor. Bu genel görüntü. Yani çalışırken kamera hareketlerini buradan yapın. Eğer buradan yaparsanız şekilleri kaybedersiniz. Nerede kaldığınızı bulamazsınız. Şimdi bakın birinci satırdan itibaren başlatıyorum kamera görüntüsünden. Ama bakın bir değişim yok. Az önce olmuştu. Bunun nedeni arkadaşlar set key eklememiz lazım. Onu nasıl yapıyoruz? Şimdi burayı siliyorum. Bakın kamera geri döndü. Birinci satıra geliyorum. Burası önemli. Kamera kısmındayım. Şuradan bakın set key yazıyor. Buradan bir tane set key yani anahtar ekliyorum. Ben diyorum ki bu birinci satırda görüntüm bu şekilde olsun. on sekizinci satıra geldiğim zaman pozisyonum, şunu şöyle genel görünüm yapalım. Pozisyonum bu şekilde olsun ve zoomlansın. Kareye kamera zoomlansın. Onu da bakın şuradan scale bölümünden seçiyorum. Buradan yüzde yirmi beşe düşürüyorum. Bakın kamera nasıl gözüktü. Ve bakın farkında mısınız? Buraya bir set key eklemiştik buradan. Daha sonra on sekizinci satıra geldik. Değişimler yaptık. Burada da bir set key oluştu ve bakın arada bir bağlantı oluştu. Bu bağlantılar önemli arkadaşlar. Özellikle büyük projelerde ya da daha hani böyle animasyon yapacaksanız uzun animasyonlarda bu bağlantı kısımlarını iyi anlamanız gerekiyor. Şimdi gelelim birinci satıra. Bakın görüntü bu şekilde. Şu an kamera görünümündeyim. Biraz da yakınlaştırayım. Şimdi animasyonumu başlatıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bakın birinci satırdan on sekizinci satıra giderken sağa doğru kayıyor ve buradaki karemize kamera zoomlanıyor.
Bu, e, bu tarz animasyonlarda daha detaylı hani, e, işlemler yapabilmek için işte hafif otuz dereceyle yaklaşsın. Mesela onuncu satıra da şöyle bir şey ekleyelim. Burada kameramız rotation'ı otuz derece dönsün. Bakın şimdi nasıl olacak. Tekrar başlattım. Bakın kameramız dönüyor ve o şekilde yaklaşıyor. Ama ben buraya geldiğimde rotation'ımın sıfır olmasını istiyorum. Buradan set key tekrar düzelttim. Şimdi bire geldim. Tekrar başlatıyorum. Bakın otuz derece dönecek ve sonra tekrar sıfır derece olacak. Eğer anlamıyorsanız, yani kafanız karışıyorsa daha doğrusu özür dilerim. Şu şekilde tane tane gidin. Şuradaki rotation'lara bakın şimdi. Bakın. Tane tane gidiyorum şimdi şuradan. Bakın. Rotation kısmından yüzde yirmi altı nokta altmış yedi. Burada onuncu kısımda biz anahtar eklemiştik. otuz demiştik. Daha sonra bakın tekrar sıfıra dönecek. Neden? Çünkü ben on sekizinci satırda rotation'ımın sıfır olmasını istemiştim. Bakın şimdi tek devam ettiriyorum. sıfır oldu gördüğünüz gibi. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Ee, kanalıma da destek olmak için abone olursanız sevinirim. Yani günde yüz otuz yüz kırk görüntüleme alıyorum ama bir abone bile olmuyor. Yani bir kişi bile günde abone olsa <laughs> benim için çok iyi bir rakam. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.